Herkese merhabalar. Bugün buradayız çünkü bugün bir işçi arkadaşımız daha katledildi. Katledildi arkadaşlar. Bu yaşanan şeylerin adı kaza değil. Eğer siz bir devlet kurumunda koca koca vagonları temizlemekle görevli bir insanı yüksek elektrik akımının altına bir kova ve bir fırçayla yollarsanız oradan ölmeden dönmesini bekleyemezsiniz. Ve bunu yapan kim? Bir devlet kurumu. Bu devlet kurumunda o vagonların temizliği asli işi midir? Asli işidir. Kimse soruyor mu niye taşeron çalışıyor bu çocuklar diye? Sormuyor. Niye? İşlerine geliyor. Sadece özel sektördeki patronların değil, devleti şirket gibi yöneteceğiz diyen Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasının da işine geliyor arkadaşlar. Devlet kurumlarında hukuka aykırı bir şekilde taşeron olarak çalıştırdıkları bir işçi arkadaşımızı katlettiler burada. Katlettiler. Ve ne ilk ne de son. Az önce arkadaşım söyledi. Ben de geçen yılın bilançosunu paylaşmak isterim sizinle. Çünkü artık bu ülkede en ucuz şey işçilerin canları, çalışanların canları, çalışanların güvenliği. Bundan geçtiğimiz sene kaç işçi iş cinayetlerinde öldürüldü biliyor musunuz? 2000 işçi, 2000 insan, ayda 180 insan eder arkadaşlar. Günde 6 insan eder, 6. Biz yani haftada 6 gün, günde 14 saat çalıştığımız yetmiyor. Buna rağmen evimize ekmek götüremez hale geldiğimiz, başımızı sokacak, kiralayacak bir ev bulamadığımız yetmiyor. Bir de üstüne günde 6 işçiyi bu ülkede, bu topraklarda katlediyorlar. O yüzden önümüzdeki pazar günü yapacağımız seçim sadece bir seçim de değil, işçi katilleriyle canının, emeğinin, hakkının peşine düşen işçilerin de seçimidir. Buna göre de oy vereceğiz, buna göre de direneceğiz. İşçi düşmanı bu saray rejiminden kurtulacağız arkadaşlar. Biz de bu davanın takipçisi olacağımıza sonuna kadar Soma'da olduğu gibi, Ermenek'te olduğu gibi, katlettikleri tüm işçilerde olduğu gibi bu davanın da sonuna kadar takipçisi olacağımızı ve katillerinden hesap sorana kadar rahat uyumayacağımızı tüm kamuoyuyla Türkiye İşçi Partisi adına paylaşıyoruz. Teşekkürler katıldığınız için.